Çünkü ekranda da sorularım birikti. Sormak istediklerim var. Bir de sizin galiba bu akşam bir programınız vardı. Onu da 28 Şubat'ın heyecanıyla unuttuk. Biraz ondan da bahsedelim.
Evet.
28 Şubat'ı bir noktalayalım. Önce bir şu programınız şu anda devam ediyor.
Bu akşam Ulu Cami'de Erbakan hocamızı 28 yıl dönümü vasıtasıyla anma ve anlama programı var. Hatimler ve dualarla. Yatsı namazını mütakip. Yani şu biraz sonra program başlayacaktır. Bursa'nın ünlü hafızları var.
Kimler var mesela hocam? Yani şimdi mesela bizi dinleyenlerden kimler var?
Evet.
İsmini telaffuz edebilecek misiniz?
Biraz sonra söyleyeyim. Evet, bu programa özellikle Ulu Cami'ye yakın olan bütün hemşerilerimize davet ediyorum. Evet, öte yandan dün akşam Bursa'da bir program vardı. İran Cumhurbaşkanı'nın çağrıldığı bir program. Erbakan Vakfı'nın. Onu öncelikle söyleyeyim. Birçok arkadaşımız da bize aradı, sordu nedir bu program? Bizi aradılar, bizle ilgili diye. Ama Erbakan Vakfı'nın Saadet Partisi ile hiçbir organik bağı yok. Hiçbir ilişkisi yok.
Sadece tek bir ortak değeriniz var, Necmettin Erbakan. Onun dışında hiçbir ortak noktanız yok değil mi?
Tabii. Evet, yok. Kesinlikle yok. Yine bugün Cumhurbaşkanımız bir konuşmasında 28 Şubat'tan bahsediyor. Bakın 28 Şubat'tan bahsedecek sadece Saadet Partisi olmalıdır. Bir takım televizyon kanallarında bir takım konuşmacıları ve AK Partilileri yan yana getirip 28 Şubat'ı konuşmalarının hiçbir anlamı yoktur.
Ama biraz da şöyle yok mu? Biraz şimdi Cumhurbaşkanımızın da bu süngü şiirinden biraz onun da bedel ödemişliği yok mu?
Tabii yani yeniden
O da içeride yatmadı mı? Hani süngümüz diye Mehmet Akif'in miydi? Kimin de o şiir? Ben yanlış telaffuz etmek istemiyorum.
evet. Evet tabii onlar bir takım senaryolar vardı. O şiiri okuyacaktı, onun karşılığında bir şeyler olacaktı falan filan. Bugünlere gelindi yani sonuç olarak da. Esasında 28 Şubat'ın mağduru bu millettir, 70 milyon ülke insanı ve Saadet Partisi'dir. Bunu biraz önce bahsettik.
Biz o bankalardan ötürü ciddi bedeller ödedik.
Yani bunların bu konulardan bahsetmesinin hiçbir anlamı yoktur. Bu konunun direkt mağduru ve tek muhatabı Saadet Partililer olmalı, Saadet Partisi olmalıdır. Bunu öncelikle vurgulamak istiyorum. Evet. Bu akşamki programımıza öncelikle AGD Başkanımız,
Anadolu Gençlik Derneği mi? Yani AGD derken böyle CIA der gibi açılımlı söylerseniz başkanım <laughs> insanlar anlamaz.
Anadolu Gençlik Derneği
AGD, MAGD diyecekler. Saadet Partisi derin devlet mi oldu denir ondan sonra.
Salih Bey katılacak ve yine meşhur hafızlarımızdan İshak Danış ve Fatih Bilir hocalarımız. İnşallah bu akşamki programın hafızları.
Yani Kur'an ziyafeti de olacak.
Kur'an ziyafeti olacak. Ağırlıklı olarak Kur'an ziyafeti olacak.
Tamam.
Ve ardından Anadolu Gençlik Derneği Başkanımızın bir konuşması ve dualarla inşallah bitecek.
Evet, programlarımız yine bütün Bursa ilimizde ve bütün illerimizde, aynı zamanda Bursa'mızın tüm ilçelerinde kadın kollarımızın resim sergileriyle bütün ilçelerde de, siz bugün kent meydanında görmüşsünüz ama bütün ilçelerde
Evet, orada ben kadın kollarınızın masasını gördüm, diğer bir yerde göremedim.
Türkiye çapında her yerde şu anda o çalışma devam ediyor.
Erkekler niye yoktu başkanım? Ben kent meydanında gördüm. Yani dedim herhalde dedim Saadet Partisi'nin erkekleri yıllık izne çıktı, kadınlar dedim çalışıyorlar.
Hayır. Erkeklerin farklı programları var. Biraz önce bahsettim. Saha çalışmalarına devam ediyoruz.
Sahaya indiniz yani.
Evet, biraz önce söyledim ama belki dikkat etmediniz. 3-4 aydır sahadayız. Esnaf ziyaretleri, kahvehane ziyaretleriyle direkt olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Erkeklerimizin kimi cuma akşamı çalışıyor, kimi cumartesi gündüz, kimi pazar günü. Biz de yarın inşallah İnegöl'de görevliyiz. Yarın öğlende teslim olacağız İnegöl Teşkilatı'na. Gece yarısına kadar onlarla çalışmalara devam edeceğiz.
Şimdi
Onun için erkekler de çalışıyor, kadınlar da çalışıyor, gençlik kolları da çalışıyor.
gençlik kolları da çalışıyor.
Tabii yani kesinlikle çalışıyor.
Şimdi başkanım 28 Şubat'tan bahsettik.
Çalışmalarımız dört bir koldan ilerliyor.
Bir dinleyicimiz Kestel'den Hüseyin Bey sormuş, demiş ki Gökhan Bey demiş bu akşam demiş halkın bir anlamda milletin kurtarıcılığına soyunmuş. Demiş bir sürü muhalefet partisi var. Saadet Partisi'nin farkı ne demiş. CHP var, MHP var, Büyük Birlik Partisi var demiş.
AKP var.
AKP var, mevcut iktidar partisi, oy oranı belli.
Tabii.
Saadet Partisi'nin demiş farkı nedir demiş. Hani müthiş bir reklam vardır farkı nedir diye. Ben onun sonunu beğenmediğim için söylemem.
Evet.
Farkı nedir demiş Saadet Partisi.
Evet, ben öncelikle bu soruyu kardeşimiz sorduğu için Hüseyin Bey çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir soru aslında. Saadet Partisi bu bozuk düzenin tek alternatifidir. Meclisteki partilerin hepsi de biraz önce bahsetmiş olduğumuz, içinde yaşadığımız faizci kapitalist düzenin bekçileridir.
Siz kapitalizmi yıkacak mısınız?
Biz bu faizci kapitalist düzeni kesinlikle yıkacağız. Bu adil düzen olacak.
Yani kapitalizmi yıkma sözü mü veriyorsunuz?
Çünkü kesinlikle, kesinlikle, çünkü bakın, zaten biz bunun denemesini Refah Yolu iktidarında Erbakan hükümet döneminde yaptık.
Vallahi Adam Smith'in şimdi kapitalizmin kurucusunun kemiklerini sızlattım başkan.
Havuz sistemi bu düzenin yıkılmasıdır. Hortum düzeninin, faiz lobilerinin yıkılması anlamına gelir. Biz milletimize verdik. İnşallah bunu tekrar yapacağız. Bakın, Allah'ın izniyle faiz en büyük mikroptur. Bunun kalkması lazım. Faiz yoluyla biraz önce söyledim. Faiz lobileri, bankalar, bir takım hortumcular şu 70 milyon ülke insanını semiriyor. Faiz yoluyla. Borca esir edilmiş. Her geçen gün fakirleşiyor halkımız. Her geçen gün kredi kartlarına, kredilere mahkum oluyor.
Evet.
Açlık sınırı 1300 lira, bazıları 1400 açıklıyor bazı kurumlar. Verilen maaşlar 1000 lira civarında. İnsanlar bu düzende nasıl yaşayabilirler? Nasıl alışveriş yapıp ticareti de kalkındırabilirler?
Bu sistem, bu faizci kapitalist düzen diyor ki insanlara, emeklilere de, asgari ücretlere de, hatta üniversiteyi bitirip, bir iki üniversiteyi bitirip işe giren kardeşlerimiz dahi 1500 lira civarında para alıyor. 1500. Bu düzen diyor ki bütün bu insanlara sen öl. Sen öl diyor. Seninle işim yok benim ya. Senin hiçbir önemin yok benim gözümde. Siz bakın bu dediğimi hiçbir yerde duyamayacaksınız. Biz bu düzeni değiştireceğiz. Ve mecliste bir tane vergi kanunu değiştirerek faizi ortadan kaldıracağız öncelikle. Nedir o? Faiz işletmelerde, kurumlarda gider olarak işlenemez. Gider olarak işlenemez. Bu böyle olunca bu sefer bankalardan faiz alınamayacak. Nasıl olacak o zaman? Nasıl işler açılacak? Dedim ya biraz önce, havuz sistemi yoluyla hortumcudan kesilip tekrar milletimize maaş zammı olarak verilecek. Düşünün, bugün 1000 lira alan bir insan 2000 lira alırsa birdenbire o ikinci 1000 lirayı da gidip esnafta harcayacak. Çünkü uzun yıllardır ertelemiş. Bu da yetmez. Bu da yetmez. Çok önemli bir şey daha lazım. Bir, faiz kalkacak. İki, havuz sistemi yoluyla millet hakkını alacak maaş zamları olarak. Üç, yeniden sanayileşme, yeniden fabrikalaşma mutlaka ve mutlaka şart. Neden? Evlatlarımız için, torunlarımız için, gelecek nesiller için. Nerede çalışacak? İşte burada görüyoruz. İşte Burfaş'a, Burlaş'a, oraya buraya belediye kuruluşlarına girmeye çalışılıyor. Rica minnetle. Böyle olmaz. Bize bakın bugün çok önemli bir şey daha var. Biz kalkınıyoruz diyorlar. Yol yapmakla kalkınma olmaz. Hastane yapmakla kalkınma olmaz.
Nasıl olur peki başkan?
Adliye ile kalkınma olmaz. Adliyeleri yapıyorlar. En büyük adliyeleri Türkiye'de. Bu demek millet daha çok kavga ediyor birbiriyle. Daha çok sıkıntı var. Herkes birbiriyle, devletle mahkemelik. Hastanelerin artması, tomografi vesaire cihazlarının artması hastalıkların çoğalması anlamına geliyor. İnsanların sağlık güvenliği yok. Can güvenliği yok. Yediği belli değil, ne ettiği belli değil. Onun için kalkınma sanayileşmeyle olur. Yüksek teknolojiyle olur. Yeniden fabrikalaşmayla olur. Ki biz Milli Görüş Partileri 4 tane hükümette bulunduk. 4 hükümette de yapmış olduğumuz 400 aşkın fabrika temeli var. Ancak bunların 200'ünü bitirebildik kısa hükümetlerimiz döneminde. 200 taneyi de bu hükümet sata sata bitiremedi bu dönemde. AK Parti iktidarı bitiremedi. Hala Anadolu'nun dört bir tarafında birkaç fabrika kaldı bizim yaptığımız. Şimdi insanlarımız işsiz, köle gibi çalışıyorlar. Yeniden sanayileşme mutlaka lazım. Bir daha faiz kalkması lazım mikrop. Havuz sistemine millet hakkını alacak ve insanlar sanayileşmeyle, fabrikalaşmayla yeniden bunun da yan sanayisiyle beraber kalkınacak.
Peki. Peki.